Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle anın enerjileriyle bir aklımızdaki kişi bakımı yapalım istiyorum. Bakalım bizlere neler anlatacak canlarım. Her zaman olduğu gibi zamansız zamana niyetliyimdir. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman dinleyebilirsiniz. Açılımlarımızın hepsi kolektif açılımlardır. Sizler kendi hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz canlarım. Kanalıma abone olun veya olmayın gibi bir zorunluluğum yok. E, denk geldiyseniz almanız gereken, gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyip alabilirsiniz sevgili canlarım. E, ama tabii ki bizler emeğimize saygı duymanızı, yanımda olmanızı e, görmek mutlu ediyor. Eğer desteklerinizi de iletirseniz, alma verme dengesini korursanız beni çok mutlu edersiniz. E, Allah şimdiden hepinizden bin kere razı olsun canlarım. Haydi bakalım sizlerle şöyle bir yorumlayalım. İlk önce sizlerle aklımızdaki kişiye bakalım. Anın enerjilerinde günlük neler hakimmiş? Sizlerle şöyle bir değerlendirelim canlarım. Evet.
Evet canlarım, hazırsak başlayalım mı? Haydi bakalım aklımızdaki kişinin ilk önce gündeminde neler var? Hmm. Aklımızdaki kişinin şu anda gündemine baktığımız zaman canlarım bir ruhsal uyanış süreci içerisine girdiğini, artık yaptığı hatalarla, yaptığı yanlışlarla büyük bir sınavdan geçtiği, sınandığı, bu yüzden ruhsal uyanışını tamamlama süreci içerisine girdiği bir gündemi söz konusu. Hayatında yanlış, eksik, hata olarak adlandırdığımız her ne var ise bunlarla ilgili sınandığı bir süreçten geçiyor. Zorlayıcı bir enerjinin üzerinde hakim olduğunu, bu yüzden artık ruhsal uyanışını tamamlayıp harekete ve eyleme geçmesi gerektiğinin farkına vardığı bir döngüden ilerlediğini bizlere söylüyor canlarım. Artık kaderimi yeniden yazmalıyım. Artık kaderimi yeniden oldurmalıyım dediği, kendinden yaşça küçük bir erkekle yaşadığı sıkıntıların aslında e, düzelmesi gerektiğini bizlere söylediği bir süreçten geçiyor. Özellikle küçük yeğeni, küçük kardeşi, kendinden küçük bir erkek hane içerisinde e, bir sıkıntı var ya, hane içerisinde bir problem olduğunu, o sıkıntıları aşamadıklarını, o problemleri ortadan kaldıramadıkları, sürekli e, bir huzursuzluk, sürekli bir yanlış anlaşılma, sürekli bir hane içerisinde kaos ve bu erkekler sürekli zıt, zıt düştüğü bir gündem olduğunu bizlere söylüyor. Çok kaderci bir insan, çok kadere inanan bir insan. Kader izin verdikçe hayatımızda bir şeyler yolunda gider. Kader bize dur derse, müsaade etmezse biz elimizden gelen çabayı gösterelim. Yine de hiçbir yol kat edemeyiz diyeceği. Bunu kabullendirdiği, bunu bir hayat felsefesi haline getirdiği enerjiden geçtiğini bizlere söylüyor. Şu anda gündeminde tamamen ruhsal uyanış ve hane içerisinde bir erkek ile yaşadığı kaos ve sıkıntıların olduğu bir gündemin söz konusu. Hani böyle yaka silker derecesine gelmiş ya. Hani ya bu insanlarla bir arada olmak zorunda mıyım? Bu insandan bir şeyleri paylaşmak zorunda mıyım? Aynı ortamda bulunmak zorunda mıyım? Deyip böyle bir hani yaka silktiği, bezdiği, uzaklaşmak istediği, ayrı bir eve belki çıkmak istiyor, belki kendinde baş başa kalmak istiyor. Artık içinde, hani içinde bulunduğu koşul, içinde bulunduğu aile veya ortam hiçbir şekilde haz vermediğini, mutsuz olduğunu ve sıkıntıların da sanki e, bitmek nedir bilmediği bir süreçten geçtiğini hane içerisinde bizlere söylüyor canlarım. Şu anda gündemi tamamen sıkıntılı süreçler. Hatta bakın gündeminde ufak tefek kazalar, hani eline her işe atıyor deriz ya, e, Ne yapsam mı sıkıntı, ne yöne mi gitsem sıkıntı, en ufak bir şeyde bile sıkıntı. Evet, bu insanın hayatında şu anda ufak tefek kazalar bile oldu. Görünmez kazalar olduğu, ufak tefek sıkıntılı süreçlerden geçtiği ya da geçeceği, bununla ilgili kulağınıza bilgi de haber de gelme olasılığı çok yüksek olarak gözüküyor. Ama bu insan bu kadar sıkıntıyı neden yaşıyorum dediğinde tamamen aslında kendi kafasından, kendi tabiri caizse akılsızlığından yaşadığını bizlere söylüyor. Kabul ediyor ya, ben sürekli bir şey yaparım diyorum. Ben sürekli bir şey oldururum diyorum. Yaparım, yaparım, yaparım ama sadece yaparım. Yapmak lafı var ama eylemsel olarak sürekli bir yatış enerjilerindeyim. Hayatımda bu yüzden bir şeyler umduğum gibi gitmiyor. Bu yüzden belki bir şeyleri yoluna koyup da o düzeni hayatıma çekemiyor. O içsel huzuru hayatımda yakalayamıyorum. Şu anda yaşadığım sıkıntılar işte bu yüzden kaynaklı. Bunlar yüzünden ortaya çıkıyor. Ben ne olursa olsun artık zihnimi sıfırlamak, zihnimi boşaltmak istediğim bir süreçten geçiyorum. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum ya. Artık çünkü düşüne, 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 düşüne kafayı sıyıracak hale geldim. İşin içinden çıkamaz hale geldim. Bakıyorum bir insanın hayatında hiçbir şey mi yolunda gitmez ya? Evet, gitmiyor. Ne aileden yüzüm gülüyor, ne aşktan gülüyor, ne işten görüyor, gülüyor. E, ufak tefek nihai kazalar, hayatımda kazalar nüksediyor. Yani hiç mutlu değilim. Hiçbir şey hayatımda umduğum gibi gitmiyor, umduğum gibi sonuçlanmıyor. Bu yüzden kafamı işte boşaltmak istiyorum. Rahatlamak istiyorum. Rahat bir nefes almaya ihtiyacım var. Çok egoluyum. Çok yapmam gerekeni bildiğim halde yapmadığım bir süreçten geçiyorum. Kabul ediyorum kendimin de hatalarını. Ama artık şöyle bir hmm, hareketlenmek, şöyle bir artık olduğum konumdan, olduğum pozisyondan çıkıp o kabuklarımı kırıp da bir zihnimi boşaltıp eylem, eyleme geçmek istediğim bir gündemim söz konusu. Ee, önümde biliyorum bir sürü engeller var, bir sürü barikatlar var, bir sürü sıkıntılar var, zorlu yollar var ve bu yollarda karşıma çıkacak birçok zorlu süreçler ve zorlu sıkıntılar var biliyorum. Aşılması gereken zorluklar var. Yani tamam, hadi ben zihnimi boşalttım, yola çıkıyorum dediğimde her şey dört dörtlük mü olacak? Aslında olmayacak. Çünkü hayatımdaki süreci biliyorum. Zorlu yollarım var. Karşıma da birçok alanda zorluklar ve sıkıntılar çıkacak. Şu anda niyetim maddi manevi zenginliğe kavuşmak.
Önce kendi içimdeki hazineyi keşfetmek, daha sonra sana ne kadar değer ve kıymet verdiğimi göstermek istiyorum. Bunu da nasıl yapacağım biliyor musun? Bu dağları, bu aramızdaki sıkıntıları, yolları, sorunları, zorluklar ne varsa aranızda engel olan bunları ortadan kaldırmak için gireceği savaşları söylüyor bize. Hani bu zamana kadar yapacağım deyip de yaparım, ederim deyip de hep bir yan gelip yatıyordum ya. Belki bu defa da bana inancın olmayacak ama bu defa ben şunu yapıyorum da gelmeyeceğim. Şunu yapıyorum demeyeceğim. Ne kadar engeller, ne kadar zorlu yollar, ne kadar güçlükle çözülecek olan sıkıntılar bile karşıma çıkarsa çıksın, ben bunları ortadan kaldırıp senin karşına öyle gelmek istediğim bir gündemim söz konusu. Evet, bunlar birazcık benim hatalarım, birazcık hayatımda maddi manevi güçlülüğe sahip olamamam, her istediğimi elde edememem veya rahat ve güzel bir koşula, rahat ve güzel bir hayata sahip olamayışım. Hepsinin etken olduğu bir gündem var ama ben bunları aşındıracağım ve aşındırırken de sana haber vermeyeceğim. Bunu sinsice planlayarak yapacağım. Yani işte sana e, bak bunu yapıyorum, bak bize fırsat ver, bundan gelmeyeceğim. Ben senin karşına öyle bir geleceğim ki haberi göndereceğim, haberle geleceğim ama artık bir şeyleri yoluna koyduktan sonra o adamı vereceğim, haberi vereceğim dediği bir gündemin söz konusu. Yani dediğimiz gibi bu zamana kadar belki sürekli vaatler, sürekli şunu yapacağım, bunu yapacağım, son, bana güven, bak bu olacak, şu zaman olur, bu zaman olur. Bir takım vaatler ve girişimlerde bulunmuş olabilir size karşı, bunları yerine getirmemiş ya da getirememiş. Bu sefer önündeki zorlukları, önündeki sıkıntıları, önünde dağ gibi duran problemleri ortadan kaldırmak için tek başına mücadele edeceği, evet artık ben bu sıkıntılı yolları aştım, hayatımda bir şeyler istediğim gibi yolunda gitmeye başladı dediği anda size karşı göndereceği bir haber olduğunu bizlere söylüyor. Şu anda bir şeyleri kısa zamanlı değil uzun vadeli düşünüyor. Önünü görebilmek için uzun vadeli planlar yaptığı bir gündemi söz konusu. Dediğimiz gibi hane içerisinde de problemler, hane içerisinde de sıkıntılar, olumsuzluklar, sorunlar almış başını zaten yürüyebildiği kadar yürüdüğü bir gündemden geçiyor. Önünü görmeye çalışıyor, önünü bulamıyor. Yolunu görmeye çalışıyor, yolunu bulamıyor. Ve şimdi bu süreçte işte kalkıyor ve bir şeyleri yoluna koymak için uzun vadeli çalışmalar, uzun vadeli planlar yapıp, eylemler yapıp bir süreçten geçmek istediğini bizlere söylüyor. E zaten diyor hane içerisinde, aile içerisinde bir kavga, bir kaos, bir çatışma, özellikle bir erkekle dediğimiz gibi bir takım problemler ve sıkıntılar yaşadığı bir gündemden geçtiğini söylüyor.
Belki aile bireylerinden biriyle ya da işte aile illa aynı hane içerisinde değil, yeğen, kuzen, işte enişte, yani her türlü akrabayı baz alabiliriz bunun için. Ortak yaptıkları bir iş olabilir ya da ortak bir işe kalkışmaya çalıştıkları bir süreç olabilir. Aralarındaki kaosun bir ortaklıkla alakalı olduğunu, ortak bir şey alıyor olabilirler. Ortak bir sürece girmek istemiş olabilirler. Ortak bir iş yeri açmak istemiş olabilirler ve e, arada bu ortaklık yüzünden süreçler ya bozulmuş ya da hiç olmamış zaten. Yani ya yola girmeye karar vermişler ama olmayacağını idrak edip ayırmışlar ve tartışmalar olmuş. Ya da beraber birbirlerine güvenerek yola çıkmışlar ama arada parasal muhabbetler yüzünden bir mahkemelik olmuş olabilirler, bir iflas etmiş veya iflasın eşiğine gelmiş olabilirler ama sonuç itibariyle aralarında bir ortaklık mevzusu yüzünden yaşadıkları sorun ve sıkıntıyla yüzleştikleri bir gündemi olduğunu da bizlere çok e, net bir şekilde söylüyor. Ve bakın zaten sarmaşık ruhuyla sarmaşığın, sıkıntıların, karmaşa ve karışıklık çevresinin sarmaladığı, hareket edemediği, önünü göremediği, yolunu bulamadığı, dengesini şaştığı, hiçbir şeyin umduğu gibi gitmediği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Ve bakın hayatında yıldırımlar, hayatında kaoslar, hayatında sıkıntılar ve sorunlar bir türlü bitmek bilmek nedir bilmediği. Sürekli hayatına şimşekler, sıkıntılar, sorunlar e, çaktığı ve e, olumsuzlukların sanki olumsuzluklar, sıkıntılar sanki yakama yapıştı ve önümü görmeme yaramıyor. Önümü görmeme fırsat vermiyor dediği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Ve resmen hani dokunsan ağlayacağım mı? Evet, dokunsa ağlayacak bir enerjide oldu. Hiçbir şeyin yolunda gitmedi. Çok mutsuz oldu. İstediği başarıyı, istediği sonucu elde edememenin, edememenin vermiş olduğu hüsranı, üzüntüyü, sıkıntıyı yaşadı. Hayatında karmaşa karışıklık desek var. Haneyle problem desek var. Ufak tefek kazalar desek var. Ee, olumsuz durumlar desek var ve o kadar dolmuş ki artık dediğim gibi belki de sessizce kendi içerisinde kalarak gözyaşı döktüğü, mutsuz olduğu, yalnız olduğu, üzüntülü ve sıkıntılı bir döngüde ilerlediğini bizlere söylüyor. Ama dediğim gibi iletişim için şu anda durduğunu, e, önündeki dağ gibi problemleri tek başına haber vermeden, iletişime geçmeden, senin için veya işte sıkıntıları çözmek için şunu yapıyorum demeden kendi başına bir şeylerin altından kalkmaya çalışacağı, daha sonra size haberlerle geleceği ama ben bunu yaptım artık hazırım haberiyle karşınıza gelmek istediği bir döngüde ilerlediğini bizlere söylüyor canlarım.
Peki. Şurayı bir toparlayalım. Sizlerle bir eril dişil konuşturması yapalım mı? Bence geçen sevmiştiniz. Bir daha sizlerle beraber yapalım istiyorum. Haydi bakalım. Ne dersiniz? Umarım beğenirsiniz şimdi. Evet, sizlerle bir konuşturalım bakalım eril ve dişili. Karşılıklı son olarak birbirlerine ne söyleyecekler? Sarı destem biliyorsunuz dişil enerji. Siyah destem eril enerji. Sizler hangi taraftaysanız o şekilde beni dinleyebilirsiniz. Hadi bu defa erillerden başlayalım. Önce erillerin kartlarını seçelim. İlk erilleri konuşturmaya başlayalım. Evet, bakalım eriller dişillerine ne söylemek istermiş. Şimdi erillerin mesajı. Davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ve yanımda istiyorum. Beni ne kadar seviyorsun? Aslında eriller dişilleri kırdığını, üzdüğünü, fark ettiği bir süreçten geçtiğini, lakin ee, duygularının daha ağır bastığı bir döngüde ilerlediğini bizlere söylüyor. Dişiller cevap olarak diyor ki, içimdeki sevgiyi en saf ve en masum şekliyle sana sunuyorum. Ben zaten sana masumiyetimle gelirken sen davranışlarından ileri gittiğini, kırdığını, e, bu sürece bizi getiren tarafın sen olduğuna inanıyorum. Ben zaten en masum, en saf duygularımı, içimdeki sevgiyi sana hiçbir şekilde e, göstermekten aciz değilim dediği. Bakın Eril dedi ki beni ne kadar seviyorsun aslında. Diş, e, dişil ben zaten içimdeki sevgiyi en saf bir şekilde sana sunuyorum dedi. Ve Eril diyor ki ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi ikimiz için bilmiyorum. Sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da. Her zaman gibi zaten şaşırmadık. E, eriller yine bir gelgit enerjilerinde net olmayan, ne istediğini bilmeyen tutarsızlık enerjileri hala üzerinde hakim.
Ama dişil der ki şimdi seninle aramızdaki her şeyi yakıp birlikte yeniden doğma zamanındayız, yeniden başlamak. Yani erillerden daha yürekli e, dişiller, farkında mısınız? Yani eriller bile hala, yani şurada kırıp döktüklerine rağmen hala ben kendime güvenmiyorum, başlayıp bitmesi mi, başlamadan bitmesi mi, devam mı tamam mı bilmiyorum dediği bir süreci varken dişiller hala yeniden başlamak bu kadar olur. Seninle aramızdaki her şeyi yakıp birlikte yeniden doğma zamanındayız. Ben yeniden başlamak istiyorum diyen, aslında her zaman olduğu gibi ne istediğini bilen bir dişil, ne yapacağını, ne yönde ilerleyeceğini bilemeyen bir eril karşımızda hakim. Dediğimiz gibi erilin son mesajı. Konu üzerine düşünsem de henüz bir çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeye erteledim, bilmiyorum. Yani dişiller hala yeniden başlama arzusu içerisindeyken, bir şeyleri yoluna sokma arzusu içerisindeyken eril hala dediğim gibi ya bilmiyorum, etmiyorum, yapabilir miyim, kalkabilir miyim, bitsin mi, bitmesin mi, olsun mu olmasın mı derdinde. Hala üzgünüm ki gözünüzün önünde seçiyoruz zaten. Ee, eriller ne istediğini bilmiyorken dişiller başlamak istiyor. Ama bu lafın üzerine zaten konu üzerine düşünsem de henüz bir çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeyi erteledim derken dişiller zaten en gerekli cevabı uzatıyor bizlere: kısmet. Beni isteyen çok ama benim tek istediğim sensin. Sana o gereken adımı da atmayacağım. Evet, başla, yeniden başlasın isterim. Çünkü ben en başından beri sana en masum ve en saf şekilde bu sevgiyi sundum. Ama benim hayatımda beni isteyen zaten çok var. Olursa olur, olmazsa kısmettir deyip ben konuyu kapatırım. Sen de o zaman hala oturduğun yerden bilmiyorum, konu üzerine düşünsem de cevap bulamadım de kendi kendine zaman öldür dediği. Dişiller dediğim gibi net bir duruştayken erillerin hala net olmayan bir tavırları olduğunu söyleyebilirim. Tabii beni dinleyen eriller de var. Lütfen bana alınmasınlar. Ee, kanalımda biliyorsunuz eril dişil ayrımı yapmıyorum. Dediğim gibi eriller de tam tersi olarak e, alabilirler bu kısmı. O yüzden eril hatalı, dişil haklı demiyorum. Mağdur kimse mağduriyet tarafını üzerine alınsın. Karşı tarafı o şekilde kabul etsin diyelim. Evet canlarım, aldık kabul ettik. Bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Yeni bir açılımda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.